Eğer sadece Ar Ge yapsam, şu anda yüzlerce uluslararası yayınım, patentim, çalışmam var. Ama Çinlilere çalışıyorum, Amerikalılara çalışıyorum. Onlar hazır bilgileri alıyor, üretip bize satıyorlar. Yok İbrahim dedim, böyle yapmayacağım. İki sene önce Kamerun'da sunum yapıyorum. Sunumda öğrencinin bir do- doktor öğrencisi kalktı. Hocam dedi, şurasını anlayamadık, burayı nasıl yapmışsın? Ya orasını zaten ben anlatsaydım yayında Çinler yapıp bana satardı dedim. Bundan sonra o yerler ne geçiyor arkadaşlar? Boş, beyaz. Beyaz propolis, oraları boş bırakıyorum. Neden? Artık, artık kendi aklımızla, kendi aklımızla ne yapmayacağız? Ee, satış yapmayacağız. Bilimsel çalışmalar ışığında yaptığımız teknolojiyi onlara satacağız. Biz aklımızı çalıştırıyor, üretiyoruz. Uluslararası makalede yayınlıyoruz. Adamlar onu oradan hazır bilgiyi alıyor. Benim şu anda doktor öğrencilerim var dokuzuncu yılda. Hala dokuzuncu yılda bir bitki üzerine çalışan öğrencilerim var. Hala. Bu kadar kolay mı bu iş? Ama onu bir yayınlasa ne yapacak? dokuz yıllık emeği dokuz günde alıp sana satacaklar. Bu yok artık. Bitti. Akıllandık. Akıllandık.